Akrapovic güzel üflüyor ama.
Nasıl abi?
Akrapovic'ten güzel ses çıkartıyor.
Abi e, sesi gayet güzel onun, tok. Bu abiyle biz dediği gibi işte üç dört yıl önce denk geldik. Aşağıda Ormanlı Şelalesi'nde, oradan ileri gidiyor. Keçi patikalarına kadar gidiyor.
He.
E, bahsettiği gibi limitleri zorlamayı da seviyor. Ondan sonra işte bak atlarını hatırlıyor, atlarını gören bir daha unutmuyor. Ne diyor? Eli ayağı düzgün bir çocuk vardı diyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, üç yıl önce ormanda denk geldiğimiz bir abimizle denk geldik. V R iki yüz ellisini satmış. Kendisi Tenere yedi yüz almış. Yine limitleri zorlamayı seviyorum diyerekten buralarda gezmeye devam ediyor. Biz de manzaramıza bay bay diyerekten uzaklaşıyoruz. Buraları kısaca bir Selim abiye göstereceğim. Ondan sonra yavaş yavaş Hoşköy'e doğru inmeye başlayacağız. Adam helal olsun. Belki dört sene bile olmuş olabilir ya o zamanlar. O zamanlar bende öteki pick-up mı vardı? Şimdi duyuyorum Selim abi.
Gene siz böyle buralarda mı karşılaşmışsınız? Ormanın orada mı şelale?
Abi tabii e, aşağıda Ormanlı Şelalesi'nin olduğu yerde e, biz denk gelmiştik. Ya bir de şey, biz şelaleye bakmaya gittik o zamanlar. Ya çok sene oldu. Yalan olmasın yani, bizim altımızda pick-up mı vardı, Jeep mi vardı tam hatırlayamayacağım ama bir kere üç dört sene garanti oldu. Mavi bir V R iki yüz elli ile bu geliyor ama yine Jeep top oynuyor orada. O bahsettiği vadede telefon falan da çekmiyor. Bak şu an.
Orada çekmiyor şelale.
Ha e, dedi hatta ben dedi Çerkezköy'den dedi geliyorum dedi. O zaman da aynı muhabbeti yaptık dedim abi bak yalnızsın, başına bu hal gelir tabii, düşersin edersin falan. Ama adam yani burasını komple gezmeyi seviyor. Yakınlarda satmış bak V R'yi demek ki. T N R güzel aslında da. Ya çok şey var. E, çok keşfedilmeye müsait. E, aynı böyle manzaraya sahip ara yollar var abi. O yolları işte bak ben sana bir tanesini azıcık ineriz olmadı e, göstereyim. Şimdi bu şekilde denizi gördüğün gibi e, bu tarafta da hem Malkara tarafını hem de o e, Ganos'un sırtlarındaki ormanları görebiliyorsun. O yüzden bu sırtın avantajı büyük. Zaten ilerlediğin zaman e, bekleme kulübesi geliyor.
Tracer'la offroad yapıyor.
Vallahi. <laughs> Mesela bu taraftan da e, buradan mıydı? Buradan değildi. Bir ileridekindeydi galiba. Oradan oraya gittiğimizde de bu sefer burasının komple manzarası oluyor. Ama dediğim gibi yani buraya gelen genelde Tekirdağ tarafı oluyor.
Bir grup var bir kere denk gelmiştim. beş altı tane iki zamanlılar var böyle. Pasokalarda geziyorlar bunlar.
Abi gezerler onlarla da. Onlar alışmışlardır o motorlara ya. Ama adam helal olsun, adamın saçı sakalı beyazlamış ya. Beyaz yoktu adamın saçında sakalında. Vallahi yoktu bak, diyemedim adamın morali bozulmasın diye. Ya tamam yine yaşı vardı ama böyle saçı sakalı beyazlamamıştı adamın.
Ama bravo yani bak kendi başına geziyor.
Geziyor adam abi. Ya öyle böyle de gezmiyor adam. Gerçekten bahsettiği gibi hakkını da veriyor yani. Abi şimdi şöyle, buradan soldan sırttan çıktığın zaman aşağı doğru iniyor. Ee, buradan hiç aşağı inmemiştim ben. Bir inelim bakalım bu yol nereye gidiyor. Yani buraya Rüzgar Gölü'nün olduğu yere geliyor. Aa, bak bu yıkılmış burada Selim abi.
Ha, parçalanmış bir tane gitmiş orada.
Evet. Bir tanesi temizlenmiş.
Kanatı.
Kanat mı o?
Kanat kanat kanatlar kopuyor genelde.
Ha.
Çok fırtınada rüzgarda koparıyor. Onlar epoksiden yapılma.
Hafif yani.
Hmm.
Baksana buradan Tekirdağ da gözüküyor. Hmm. Evet.
Ee, bungalov evlere bak kaç tane yapmışlar oraya bak.
Çoğalttılar abi. O Tenere'yle benim bahsettiğim yollardan gidiyor. Onun hakkını vermiştir o. Girmiştir oralara. Bak ben sana da göstereyim olur. Duster'la falan gelirsen Duster gider.
Sen gördün mü benim saptığım yeri?
He.
Buradan böyle iniyorsun abi. Burası ışıklara kadar iniyor ama işte tarla yoluna dengeliyor. O yüzden fazla da şey yapmak istemiyorum.
Evet.
Döndürdün mü?
Yok, ben de
Haydi.
Bu yoldan gidince iniyor değil mi?
Bu yoldan iniliyor abi. Ee, bir de Uçmakdere'de bahsettikleri kamp var ya, hani parayla giriş yapılıyor. Oradan girdiğin zaman ışıkların içine direkt bir bağlantı yolu daha var. Ee, işte den gelse iyi bir havada oradan da gitmek lazım. Eğer o yola oradan gidiliyor ama tamamen İstavrize mi ne bilmiyorum. Orada şey de varmış. Nasıl tarif edeyim ben sana? Kahvaltı etmeye falan yolda şeyde yer de var o güzergahın üzerinde.
Hero olsa Hero ile her yere gider.
Ya işte Aero gider. Ya Aero aslında o bakımdan çok makul bir motor ama insanlar kıymetini bilmiyor. Onlar biraz da pazarlama stratejisini düzgün yapamadı. İnsanlara anlatamadılar. Yoksa çok motor satarlardı. İnsanların haberi yoktu öyle bir motordan. Yani e, burada Çavuşoğlu falan aldı, o işi bayağı yapacakmış gibi ama beceremez abi.
O da beceremedi.
O bak o bizi benim aldığım zamanlar o yüz bin liralarda doksan altı bin liralardayken o motorun fiyatı gayet makuldü. Taksitle alınabiliyordu ve yüz bin liraya aldığın zaman o motor çok motordu. Yani uzun yol iyi kötü yapabiliyorsun. Arazide gezebiliyorsun. Ha tamam yani eksileri var. Konforu falan öyle iyi motorlar gibi değil ama e, fiyat performans ürünü olarak çok iyiydi. Altında işte Metzeler lastikle falan gelecek.
Evet.
Ekranında Bluetooth bağlantısı olacak. Şimdi öyle bir o, o motorla da ben geldim buraya. Bu yol o zamanlar daha yeni yapılmıştı. İstavrizeydi. Komple çakıldı mesela. Geziyordu ama ben Hero ile geldim, buradan geçtim o zamanlar.
Hero'yla ben de kendi başıma indim şeye işte o. Geldiğimiz yerden Hoşköy, oradan aşağı gittim.
Evet.
Oralara çıkmamıştım.
Bir de bu sağ taraftaki manzarayı kaydedeyim abi ben. Şu e, tepeye çıktığımız zamanki sağ taraf, sağdaki Rüzgar Gölü'nün dibine gidelim. Aynen oraya da çekeyim. Ondan sonra zaten kameranın şarjı azalıyor. Kapatırım. Demek ki bizim işimiz tek bataryayla olmayacak Selim abi.
Bende üç tane batarya var ya.
Ya ben çok şey yapmam diye, e, çok bir çekmem diye hani kırk dakika elli dakika çekim bana yeter diye düşündüm ama öyle olmuyormuş demek ki.
Çakmaklık girişi yok mu sende?
Yok. Ama yaptırmak lazım.
Motorda. Almak lazım bir tane üç yüz üç yüz elli lira bağlayacaksın onu. Kamerayı takacaksın şarja direkt.
Ya o da olur abi. Bir de mesela üç tane batarya olsa zaten bunların adventure paketlerinde vardı üçlü batarya. Hani üçünü birden de şarj edebiliyorsun. Ama o sonradan da ekstra olarak satılıyor. Olmadı bir tane onlardan alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Bak bu baz istasyonu. Baz istasyonuna güvenlik kamerası falan koymuşlar. Çalıyorlardır diye. Burası mesela abi kar yağdığı zaman da bu, bu yakasında da böyle güneş görmediğine şu ikisi arası kaldığını burada kar oluyor. Ama dikkat et, kaydırır. Çok gevşek mıcır. Çamur var.
Çok güzel ya. O taraf deniz, bu taraf arazi, manzara. Şuraya bak, coğrafyaya ya.
Abi e, el değmediğine öyle.
Alttan bak yol gidiyor böyle.
İşte o bahsettiğimiz yol büyük ihtimal oradan sırttan iniyor. İniyor aşağı doğru da o e, bak o sağda gördüğün yol.
Giden var.
Hani o karşıya o orada tepe var ya mesela o tepe o tepeye de gitmek lazım bir ara. Oraya çıkmak lazım yani.
Bayrak dikmişler oraya.
Evet. Artık ona da biraz daha iyi bir havada gideceğiz.